Hanife eğer aklı Umut'ta olmasa bunu gündeme getirmez.
Ama o getirmiyor ki.
Benim gündemim bu değildi yalnız.
Ama o getirmiyor ki.
Kendisi.
Siz getirdiğiniz
Getiriyorsun.
Ama benim ismimi verdin
için rahatsızlık
Umut denildiği
sen.
duyuyorum diyor.
zaman Hanife'nin yüzünde güller açıyor.
Çünkü ben başka kimseye talip olmadım burada.
Zuhal Hanım, biz bunun farkındayız ama
Aklında başka birisinde diyemezler yani sizden başka. Gündemim de o değildi. Kendisi.
neydi gündemindeki?
Şimdi ben burada şöyle bir şey kutuplaşma seziyorum locada. Selin, Ahmet ve Mustafa daha yakınlar, daha fazla diyalog halindeler.
Bir şey Zuhal Hanım.
Umut, Şendoğan abi ve artık hani Hanife de başka bir yerdeler.
Biz öyle düşünmüyoruz ya. Bizim tarafımızdan öyle bir şey yok.
Öyle bir
Ben sizin öyle
Öyle bir şey yok da.
şey yok mu?
düşündüğünüzü düşünmüyorum asıl.
Cuma
Ama Hanife öyle düşünmüyor ve hissetmiyor.
günü birbirinizi parlatıp duruyordunuz. Şimdi birbirlerine neyin sataşması bu?
Hala aynı, benim hala düşüncelerim aynı.
Çok komiksiniz.
Siz öyle kıs kıs gülüyorsunuz ya, hiç hoş değil gerçekten.
Yo.
Ve ben kendisinin kişiliğine gene bir laf etmedim.
Ben sizin gibi yapmacık değilim.
Ettim mi?
Neyse oyum.
Ya ben 3 senedir buradayım, yapmacık olmadım, yapmacık olanları çok gördüm.
Benim bildiğim...
Ben programın en güzel kızıyım. En güzel kızıyım. Aynen.
Kim o? Selin'i mi yaptın sen?
Yani ben iyi gözlemciyim ben. Ve ben hayatım boyunca yalan atmadım, rol yapmadım, rol de yapmıyorum, gerçekleri söylüyorum burada.
Ben de güzel gözlemciyim.
Şu hareketlere bak, şu hareketler de Ahmet Bey'in aynı beni taklit işte. Aynı beni ama ben kendim yaşayarak, o duyguyu yaşayarak yapıyorum bunları.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ama o taklit ediyor.
Umut.
Ay çok şekersiniz.
Umut seni niye taklit edeyim ki? Hani bir vasfın olur. Hani yaptığın çok iyi bir şey olur. Onu taklit ederim. Hani dersin ki çok iyidir bu işte. Onu taklit ederim ama hakikaten taklit edilecek bir şey yok. Fotomodellik diyorsun yapıyorum diye hala kim senin nerede fotomodellik yaptığını da bilmiyor kimse. Yani onun
Söyle, isim vereyim bir
Yapıyor.
için kusura bakma.
saniye, bir saniye. Bir saniye, ben bir
Kusura bakma.
Yapıyor
şey,
Senin geldiğin
Ahmet.
ben
O
yollardan ben
açıklayacağım. Bir saniye, ay bir saniye, bir saniye.
konuda yapıyor yapıyor.
Zuhal Hanım, ben bir şartla açıklayacağım.
Onu henüz siz görmediniz ama yapıyor.
yapıyor da ben bir kişinin de daha nerede yaptığını bilmiyorum yani.
Ben bir şartla açıklayacağım. Ahmet Bey kafasındaki fesi çıkarsın. Bir şartla açıklayacağım. Lütfen. Lütfen.
Neyi?
Bir şartla açıklayacağım onu.
Bereyi diyor çıkarsın diyor.
Ahmet Bey bize saygısı varsa o şapkayı çıkarsın. Bir ben de açıklayacağım nerede modellik yaptığımı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Çıkar.
Bir saniye saçmalama. Bir saniye, bir saniye.
Çıkar.
Hayır, bir saniye.
<laughs> Çıkar.
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen.
Ahmet, Ahmet.
Bakın öyle arkadaşlar bir dakika.
Yok. Israr etmeyin istem.
Umut kardeşimle polemiğe girip aslında kendisini seviyorum. Kendisiyle bir problemimiz de yok.
Ben de seni seviyorum.
Biliyorum. Bak böyle tatlı tatlı atışın, bu çok güzel.
Fanlarından da hakaret işitmek istemiyorum.
Bak ne güzel tatlı tatlı atışın. Böyle didişin. Buna can kurban böyle olsun.
Yok, Umut'la hakikaten bir problem yok. Umut hiçbir problemimiz yok ama geçen gün birbirlerini yağlayıp durdular.
Ha.
Yani
Bu işte. Bak bu şimdi olmadı.
Söyle, yanlış anlaşılmasın.
Bu yakışmadı.
Parlattılar. Hani dedi ki meyve veren ağaç taşlanır.
Yağlama mağlama ne ya?
O dedi ki sen böyle, ah sen şöylesin, ah sen böylesin.
Şöyle bir şey var.
Bugün
Ben sevdiğim
Taşlıyorsun işte Ahmet Bey.
birbirlerine giriyorlar.
Birbirlerine
insanlarla da karşı karşıya
Neyin reklamı?
girmiyorlar.
gelebilirim. Bu demek ki sizin zihniyetiniz çok farklı. Siz kendinize yandaşlar belirlemişsiniz ya.
Ya yandaş falan değil de ben buraya dün geldim.
Ben sevdiğim insanlarla da karşı karşıya gelebilirim.
Geleli daha 3 haftam oldu. Siz maşallah zaten Türkiye tanıyormuş.
Evet, evet.
Türkiye tanıyor. Ne kadar yapmacık olduğunuz, ne kadar yapmacık olduğunuz
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yapmacık olduğumu.
Beni sevenlere buradan
hareketlerinizden belli.
Ahmet, Ahmet.
selamlarımı yolluyorum.
Sizin belli. Bir de elinize kolunuza
Onları çok seviyorum.
Fanlarına sataşmak istemiyorum.
hareketlerinize dikkat edin.
Onlarla hiç uğraşamam.
Zuhal Hanım, isim verebilir miyim? Açıklayayım mı? Artık bunu herkes duysun yani.
Neyi? Kimin ismini ya?
Nerede çalıştığımın.
Evet tabii tabii.
Tamam, Ahmet Bey çıkarsın, ben de o ismi vereceğim. Ne zaman çıkarttığı anda ben de o ismi vereceğim.
Arkadaşlar beni o topa sokmayın. Ben yokum öyle bir şeyde. Arkadaş açıklarsa açıklar. Fanları biliyorsa fanlarını açıklasın. Biz buraya evlenmeye mi geldik? Onu da anlamadım yani.
Evet, evlenmeye geldiniz.
Ne için buradayız?
Ben sizin zihniyetinizin kesinlikle öyle olduğuna inanmıyorum. Şöyle bir şey var Zuhal Hanım.
Hı.
Eğer ki gerçekten evlenmeye gelmiş olmasaydık, yağlamaya geçiyorum tekrar. Umut Bey eğer gerçekten evlenmeye gelmiş olmasaydı, bu zamana kadar kaç teklif aldığını ben biliyorum. Sevgi de gayet iyi biliyor. Şu an oyuncu olurdu zaten.
Tekrar parlatma olayına geçtik.
Beni delirtme. Oyuncu olurdu zaten. Vallahi çıldıracağım ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet Hanife, sakin ol sen de.
Hakaret de etmiyorum. Hakaret de etmiyorum.
Tamam.
Ses tonunu yüksel...
Tamam peki.
Siz bir bayansınız. Ben
Peki
Bir
bayanlara karşı bir
toparlayalım.
erkeksiniz. O zaman erkekliğe yakışır şekilde davranın.
saygısızlığım da olmazdı ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Siz bakın
Tamam Hanife.
Allah aşkına neyini çekemeyeceğim?
ben anlamıyorum, neyimi çekemiyorsun?
Çok komik bir insansın ya. Senin çekilmeyecek bir tarafın yok zaten yani.
Sensin komik.
Komik bir insansın.
Sensin komik. Sensin komik. Önce sen kendi...
Ama Hanife kötü bir şey söylemiyor.
Tamam.
Komik bir insan diyor.
Böyle çatlarsın işte.
Rahmetli Kemal Sunal da çok komikti. Hepimiz gülüyorduk yani. Bunda kötü bir şey yok ki. Bak ben de komiyim.
Peki.
Kendimi komik görüyorum.
O sevgi koptu orada da. Peki. Dişin.
İsim
Yok, Umut'la hakikaten bir problem yok.
Buna can kurban böyle olsun.
Umut, hiçbir problemimiz yok ama geçen gün birbirlerini yağlayıp durdular.
Ha.
Yani
Bu işte. Bak bu şimdi olmadı.
söyle, yanlış anlaşılmasın.
Bu yakışmadı.
Parlattılar. Hani dedi ki meyve veren ağaç taşlanır.
Yağlama mağlama ne ya?
O dedi ki sen böyle, ah sen şöylesin, ah sen böylesin.
Şöyle bir şey var.
Bugün birbirlerine giriyorlar.
Ben sevdiğim insanlarla da karşı
Birbirlerine
Neyin reklamı?
karşıya gelebilirim.
girmiyorlar.
Bu demek ki sizin zihniyetiniz çok farklı. Siz kendinize yandaşlar belirlemişsiniz ya.
Ya yandaş falan değil de ben buraya dün geldim.
Ben sevdiğim insanlarla da karşı karşıya gelebilirim.
Geleli daha 3 haftam oldu. Siz maşallah zaten Türkiye tanıyormuş.
Evet, evet.
Türkiye tanıyor. Ne kadar yapmacık olduğunuz, ne kadar
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
sevenlere,
Yapmacık
yapmacık olduğunuz
beni
olduğumu.
hareketlerinizden belli.
sevenlere buradan selamlarımı
Ahmet, Ahmet.
Sizin belli.
yolluyorum.
Bir de elinize kolunuza
Onları çok seviyorum.
Fanlarına sataşmak istemiyorum.
hareketlerinize dikkat edin.
Onlarla hiç uğraşamam.
Zuhal Hanım, isim verebilir miyim? Açıklayayım mı? Artık bunu herkes duysun yani.
Neyi? Kimin ismini ya?
Nerede çalıştığımın.
Evet tabii tabii.
Tamam, Ahmet Bey çıkarsın, ben de o ismi vereceğim. Ne zaman çıkarttığı anda ben de o ismi vereceğim. Yapmacık olmadım, yapmacık olanları çok gördüm. Ben programın en güzel kızıyım. En güzel kızıyım.
Kim o? Selin'i mi yaptın sen?
Yani ben iyi gözlemciyim ben. Ve ben hayatım boyunca yalan atmadım, rol yapmadım, rol de yapmıyorum. Gerçekleri söylüyorum burada.
Ben de güzel gözlemciyim.
Şu hareketlere bak. Şu hareketler de Ahmet Bey'in aynı beni taklit işte. Aynı beni. Ama ben kendim yaşayarak, o duyguyu yaşayarak yapıyorum bunları.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ama o taklit ediyor. Ay çok şekersiniz.
Umut seni niye taklit edeyim ki? Hani bir vasfın olur. Hani yaptığın çok iyi bir şey olur. Onu taklit ederim. Hani dersin ki çok iyidir bu işte. Onu taklit ederim ama hakikaten taklit edilecek bir şey yok. Fotomodellik diyorsun yapıyorum diye hala kim senin nerede fotomodellik yaptığını da bilmiyor kimse.
Öyle
Hanife eğer aklı Umut da olmasa bunu gündeme getirmez.
Ama o getirmiyor ki.
Benim gündemim bu değildi yalnız.
Ama o getirmiyor ki.
Kendisi.
Siz getirdiğiniz
Getiriyorsun.
ama benim ismimi verdin
için rahatsızlık
Umut denildiği
sen.
duyuyorum diyor.
zaman Hanife'nin yüzünde güller açıyor.
Çünkü ben başka kimseye talip olmadım burada.
Zuhal Hanım biz bunun farkındayız ama
Aklında başka birisinde diyemezler yani sizden başka. Gündemim de o değildi. Kendisi...
neydi gündemindeki?
Şimdi ben burada şöyle bir şey kutuplaşma seziyorum locada. Selin, Ahmet ve Mustafa daha yakınlar, daha fazla diyalog halindeler.
Bir şey Zuhal Hanım.
Umut Şendoğan abi ve artık hani Hanife de başka bir yerdeler.
Biz öyle düşünmüyoruz ya. Bizim tarafımızdan öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok
Ben sizin öyle
Öyle bir şey yok da.
mu?
düşündüğünüzü düşünmüyorum asıl.
Cuma
Ama Hanife öyle düşünmüyor ve hissetmiyor.
günü birbirinizi parlatıp duruyordunuz. Şimdi birbirlerine neyin sataşması bu?
Hala aynı, benim hala düşüncelerim aynı.
Çok komiksiniz.
Siz öyle kıs kıs gülüyorsunuz ya, hiç hoş değil gerçekten.
Yo.
Ve ben kendisine kişiliğine gene bir laf etmedim.
Ben sizin gibi yapmacık değilim.
Ettim mi?
Neysem oyum.
Ya
Benim bildiğim
Ben yani onun için
ben 3 senedir buradayım. İsim vereyim. Bir saniye, bir
yapıyor.
kusura bakma.
saniye. Bir saniye.
Kusura bakma.
Yapıyor Ahmet.
Senin geldiğin
Ben
O
yollardan ben
açıklayacağım. Bir saniye, ay bir saniye, bir saniye.
konuda yapıyor yapıyor.
Zuhal Hanım, ben bir şartla açıklayacağım.
Onu henüz siz görmediniz ama yapıyor.
yapıyor da ben bir kişinin de daha nerede yaptığını bilmiyorum ya.
Ben bir şartla açıklayacağım. Ahmet Bey kafasındaki fesi çıkarsın. Bir şartla açıklayacağım. Lütfen. Lütfen.
Neyi?
Bir şartla açıklayacağım onu.
Bereyi diyor çıkarsın diyor.
Ahmet Bey bize saygısı varsa o şapkayı çıkarsın. Bir ben de açıklayacağım nerede modellik yaptığımı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Çıkar.
Bir saniye saçmalama. Bir saniye, bir saniye.
Çıkar.
Hayır, bir saniye.
<laughs> Çıkar.
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen.
Ahmet, Ahmet.
Bakın öyle arkadaşlar bir dakika.
Yok. Israr etmeyin istem.
Umut kardeşimle polemiğe girip aslında kendisini seviyorum. Kendisiyle bir problemimiz de yok.
Ben de seni seviyorum.
Biliyorum. Bak böyle tatlı tatlı atışın, bu çok güzel.
Fanlarından da hakaret işitmek istemiyorum.
Bak ne güzel tatlı tatlı atışın. Böyle
Beni Arkadaşlar beni o topa sokmayın. Ben yokum öyle bir şeyde. Arkadaş açıklarsa açıklar. Fanları biliyorsa fanlarını açıklasın. Biz buraya evlenmeye mi geldik? Onu da anlamadım yani.
Evet,
Ben
Ne için buradayız?
evlenmeye geldiniz.
sizin zihniyetinizin kesinlikle öyle olduğuna inanmıyorum. Şöyle bir şey var Zuhal Hanım.
Hı.
Eğer ki gerçekten evlenmeye gelmiş olmasaydık, yağlamaya geçiyorum tekrar. Umut Bey eğer gerçekten evlenmeye gelmiş olmasaydı bu zamana kadar kaç teklif aldığını ben biliyorum. Sevgi de gayet iyi biliyor. Şu an oyuncu olurdu zaten.
Tekrar parlatma olayına geçtik.
Beni delirtme. Oyuncu olurdu zaten. Vallahi çıldıracağım ya, ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet Hanife, sakin ol sen de.
Hakaret de etmiyorum. Hakaret de etmiyorum.
Tamam.
Ses tonunu yüksel...
Tamam peki.
Siz bir bayansınız.
Peki.